Git lan.
Allah! Eyvallah Esra.
Kanka.
Kanka yardım et kanka.
O
Esat yardım et kanka.
Kanka kanka. Abi zor tutundum, yemin ederim zor tutundum.
ya abi böyle bir şey olamaz.
Takım Elbise Oyuncu'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Eso ve Han Kanal'la beraber Sumo oynuyoruz. Hadi bakalım. Herkes tek.
Sen bize şişman mı demek istiyorsun?
Benim arabaya gel.
Senin atarın kim oğlum? Al Samet gel.
Allah.
Gel Samet gel.
Hadi ittir.
Evet.
La ne oluyor?
Evet çok güzel.
<laughs> O herkes tek.
Harika.
Tamam herkes tek zaten.
Kanka şimdi çok büyüksün ya, sen dikkat çekiyorsun. Oğlum ne yapıyorsun kardeşim ya?
Aha.
Kanka.
Oğlum ben, oğlum vurmayın benim arabayı, üstünden zıplıyorsunuz işte. Hala öğrenemediniz yemin ediyorum ya.
Oğlum benim bir tekerim senin bir araban kadar la.
Allah Allah. Ben anlatamıyorum ki ya. Ah arabam gitti. Gel abi gel, sen de gel. Gel abi hepiniz gelin. Gelin abi. Sen ne yapıyorsun?
Abi şöyle üstüne bineyim. Oğuz beni götür. <laughs> Oğuz beni götür.
Ankara'nın hava yollarına.
Beyler hadi ya. O. O, o, o. Orada kavga mı var? Hemen ayırayım. Gençler yapmayın gençler. <laughs> Gençler.
Ne biçim renk ya? Pembe renk olmuşsun ya. <laughs>
Allah. Bu arada. Lan.
Oha.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Böyle şeyler olur ya. Kocaman böyle. Onlara küçükler vurmaya çalışıyor. Oha oha gitti o gitti. Tamam. Git ulan. <laughs> Çok kıyıda kapışıyorsunuz. Ben gelemem. <laughs> Oralara gelemem.
Gel Samet gel.
<laughs> Gelemem oralara. Şşş, vurma lan. Allah Allah. Lan küçük bıcıra bak bıcıra.
Heh.
<laughs> Bıcır.
Gel gel gel. İttir Oğuz kanka.
Kanka üstümde kanka. Bir şey yap kanka.
Kanka gitmiyor ki. Öküz gibi araba ya.
Ezildi bu arada.
Neredesiniz? Göremiyorum.
Dur biz şimdi sana göstereceğiz Sametciğim. Oğlum göze, göze batıyor arabam biliyor musun Samet?
E yani bu araba batmıyorsa.
Ha, aha döndü Esat.
Ha gitti. Gitti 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 gitti.
Gitmiyorum.
Gel gel kanka.
Gelme.
Oğlum ne benle vuracak? Gidin la.
Abi bu ne ya?
Samet Türk bayraklısı yok mu abi onun?
Abi olsa hemen alırım. O derece. Bunlar hep Amerikan oyunu zaten.
Tam işte G T A beş Amerikan oyunu zaten bir şey mi?
<laughs> İşte Amerika'nın oyunu.
Aha.
Allah!
Hadi bakalım.
Lan git.
Oha çok pis geliyor lan.
Hızlı geliyor. Lan sizin araç küçük, benim araç.
<laughs>
Lan lan.
Aa gitti. Gitti. Gitti.
<laughs> Oha Michael Jackson yemin ediyorum.
<laughs>
Aa kanka. Kanka.
Kanka patladı.
Ya kanka diyor. Oğlum bak bak. <laughs> Torpilli ya. Allah.
Lan patlayacaksınız lan.
Hayır. <laughs> Hayır. Gitti. Gitti. Hayır hayır. Hayır. Hayır patla.
Lan. Şansa bak.
Patla.
Ha, patladı.
Hayır hayır hayır. Ya. Ya kötü oldu, dönemedim oradan ya.
İşte bu.
Helal ya.
Bu.
Ama ben de iyi dayandım. İki kişiye tek oynadım lan resmen.
Hakikaten iyi dayandım. Hakikaten iyi dayandım.
Sametçiğim sen niye hayırdır böyle pembe oldun ya?
Ya işte bir iddia girdik arkadaşlar, kaybettik ondan.
Allah Allah. Nasıl iddialar bunlar ya?
Ya işte güzel iddiaydı ya. Ama sonu iyi bitti Allah'tan. Instagram'da takip edenler bilir iddiayı. Arkadaşlar kusura bakmayın böyle bir tip olduğuma. Normalde <laughs> böyle şeylere
Normalde hiç böyle bir tip değilim.
böyle değilim yani.
Oha arabaya bak.
Of.
Pardon kanka.
<laughs>
Hop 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 birader yavaş yavaş.
Ops.
Michael Jackson. Allah Allah. Fazla hız aldım. Lan bıcırık dur. Lan bıcırık. <laughs> Ne yapıyorsun? Abi şuna bak, ikisi de bana. Lan. Oğlum sözleştiniz mi?
Yes.
Oğlum büyük aracım var. Göze batıyor. Yapacak bir şey yok.
Aynen kanka çok güzel batıyor yalnız ha.
Oğlum bırak ya. Tamam ben köşede dururum şöyle. Siz kapışın. Ha gel, hala geliyorlar.
Pembe kafa gel buraya.
Pembe kafalı. Pembiş.
Allah.
Oha.
Ya bu ne oğlum ya, zıp zıp ya.
Değil mi? Hava yastıklarını tak.
Lan tekerleğimle eziyorum. Bir şey olmuyor. Aa götürüyor. Aa götürüyor. <laughs> Götürüyor.
Ah be. Ah be kanka ya, götür.
Yemin ediyorum iyi takıttıydın ha. <laughs> Oradan götürüyor. Yer miyim?
Çok iyi götürüyordum.
Yer miyim Oğuz Bey? Yer miyim onları? Oğuz Bey. Allah.
Abi kurtarıyor paçayı hep ya.
<laughs>
Kanka.
Gidin lan. <laughs> Gidinsene de oğlum.
E buraya.
Ya arkadaş bu nedir ya?
Oğlum kapımı kırdın lan.
<laughs> Gitti kapısı. Kapısız. Kapısız. Eso niye nerede ya? Eso'yu göremiyorum. <laughs>
Esat burada, ben görüyorum.
Size drift atayım mı? Bak bak. Lan yapmayayım öyle <laughs> havalar yapmayayım. Dur. Dur. Lan saat gibi dön. Aa, gidiyor.
Hadi hadi. Lan Oğuz ya.
Kanka arabada sıfır güç var abi, simit gibi bir şey.
Simit gibi bir şey.
Lan arkadaş bu nedir be?
Oha.
Lan bir kez de şu arabasına vur Oğuz.
Lan takla attım oğlum. Aha.
Lan Esat nerede? Esat. Bak çivi gibi çakıyor ya beni o.
Aha. Çakarım. Çünkü ben de çekiçim. Esat aman ölme kanka arada.
Çok çekicisi.
Böyle kalırsak Samet patlar, tamam.
Motoru yakma bro. Ha?
Ulan kurtuluyor hep ya.
Kanka dikkat et kanka.
Oğlum böyle altında kal. İkimiz de patlamıyor. Ah!
Hadi.
Düştü lan aşağı. Lan Samet.
Lan iyice lan iyice daraldı.
Lan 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 patlayacağım.
Kanka gir araya gir.
Hayır. Lan altıma girin. Hepinize yer var. Hepinize yer. Lan döndürüyor. Ay hayır hayır.
Hayır.
Lan itme lan!
Lan hayır. Hayır ya. Of.
Adam poposuyla itti ya.
Oh yeah.
Abi ya.
Oh yeah.
Ya böyle bir şey olamaz. Oğlum teker teker gelir lan, teker teker.
Helal olsun.
Eyvallah kanka.
<laughs> Hayırlı.
Kanka senin araba acayip göze batıyor. Vallahi billahi böyle patlatasım geliyor hep ya.
Ya tabi tabi tabi. Ay iyidir.
Sen konuşma pembeli.
Valla
Sana diyorum Samet, Esat demiyorum.
güzeldi ya. O zaman o zaman buna bir like patlaması bekliyorum arkadaşlar.
Pembiş pembiş.
İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte yok. Şaka. <laughs> Şakaydı bu.
<laughs> Bence de şakaydı.
<laughs> Şakaydı tabii ki. Hadi. Bu sefer sizin alayınıza ben tek.
Alayınıza ben tek.
<laughs> Küfür gibi oldu biraz.
Allah.
Lan arkadaş. Oha oha.
Of. Of.
Yuh. La. Nerede? Abi bu sefer birisini düşürmezsem olmaz.
O.
Abi dur. Gider misin?
Esat'a da geliyor ben de bunu. Samet'e vurmaya çalıştıkça. Ay. Oha. Ha? Ya yok daha neler ya.
Oha. Oha. Tek teker oynuyorum artık. Ya git. Aha, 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 gidiyor.
Lan az kalsın var ya uçuruyordun ha. Esat'ı dua etsin.
Ah be.
Ha?
Lan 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 gitti gitti gitti. Of. Oh.
<laughs> Yine ikimiz düştü.
Esat harakiri yaptı yemin ediyorum.
Ne oldu lan?
Oğuz da düştü.
Hayda.
Oğlum Esat'a çalışıyoruz ha. Esat para kazanıyor.
Vallahi
<laughs> Esat para kazanıyor.
Afiyet olsun kanka.
Ay. Evet şimdi
Ha böyle güzel. Tabii.
Esat nasıl gideyim?
böyle dümdüz.
Senin niye kıyafet böyle bana laf ediyor? <laughs> Senin niye kıyafet böyle laf ediyor? Neyse. Ay güzeldi ya. Vallahi çok eğlendim. Çok teşekkürler ya.
Ne demek? Her zaman Sametciğim.
Evet arkadaşlar siz
Hadi bir el rövanş atalım ya. Dur bir el rövanş atalım ya.
rövanş mı? Olur.
Aha rövanş at. Hadi.
Tamam hadi. Rövanş olsun. Hadi bunun bir, bir de bir rövanş istedi. Esat için. Bu rövanş da Esat için.
Aynen öyle.
Hadi bakalım. Bu sefer arabayı değiştireceğim ama.
Değiştir kanki.
Üf, adam var on sekiz bin kazanmış.
Ho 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 ho. Replay deyin abi.
Replay diyelim abi hemen. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bunun bir rövanşı olacak dediydik. Şimdi bakalım.
Samet.
He, bu sefer pem-, pembe ben oldum. Allah kahretsin.
Hem saçı pembe hem rengi pembe.
Pembe oldum.
Çok uyumlusun Sametciğim.
Vallahi haftanın şıkı ben seçileceğim.
Haftanın şıkı.
O zaman
Gözlerine dövme yaptırmış ya. Tövbe.
Like atın buna o zaman. Like atın.
Ha, like atın, like atın ha.
Dislike atı bırak.
Deme la öyle. Neyse. Abi bu sefer de ben kötü araba aldım ya.
Nasıl kötü araba aldın Sametciğim? O kötü araba mı lan? on numara araba o.
Bilmiyorum bana. Lan arabam da pembe. Böyle bir şey olamaz ya. Her şey pembe şu an. Of of <laughs> oh oh oha
Oha o ne lan? Oha. Oğuz en iyi arabayı almış neredeyse ha.
En iyi araba gidiyor kanka.
oha.
Kanka olur öyle şeyler ha. Lan sıkıştım oğlum. İttirmeyin lan.
Lan gel buraya gel. Lan şuna bak.
Benim ben.
Bak gitti. Ah ah ah.
Oha.
Esat vurma vurma <laughs> ne olur vurma.
Vurmuyorum kanka, izliyorum şu an seni. Oha kurtardın lan. Oha.
Vallahi.
En iyi YouTuber sensin de.
Ah.
<laughs> Sametciğim hayırdır sana ya?
Şuna bak ya.
Ya sana hayırdır.
Oğlum büyük araba ne güzeldi bu. <laughs> Bir şey oluyor. Baksana ittiremiyor.
Vallahi işin çok zor.
<laughs> Bana da kapımı kapatır mısın? Kapım açıldı. Heh. Esat baba. Elimi görüyor musun elimi? <laughs>
Görüyorum kanka, sen de benimkini görüyor musun?
Kazanırsın bak kazanırsın. <laughs> Gel buraya gel.
Ne diyor ya bu Oğuz? Ne diyor kanka?
Kanka vur ağzını anlasın. Ez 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 ez. Esat vur vur vur.
<laughs> Abi gitmiyor ya.
Aa motor motoru yakacak yemin ediyorum.
Gitmiyor baksana.
Aa Esat'ın motor yandı Samet.
Yok kanka ya.
Gitmiyor. Arabası gitmiyor ya. Ulan ne güzel koca araba vardı.
<laughs> Kendi gitti.
Biraz geriliyorum. Bak. Allah kahretmesin. <laughs> Yokuşmuş burası. Gidiyorum, dokunma.
En iyi YouTuber, <laughs> en iyi
Gidiyorum.
En iyi YouTuber sensin de.
YouTuber sensin de kanka. En iyi, en iyi YouTuber sensin de.
Hayır benim ulan. Hayır benim. E benim ulan <laughs> YouTuber.
Al patladı. <laughs>
Al sana en iyi YouTuber. Biraz, adam biraz gerilim diye uçuruma gitti.
Ya abi. Abi ya. Ay. Hemen bir replay. Görüşeceğiz sizle.
Ulan ya ne komikti ya.
Hadi bakalım beyler. Ya Oğuz'un araba efsane.
Samet ben acımam biliyorsun.
Tamam acıma. Acıma. Hiç acıma.
En iyi YouTuber dedirtirim yani acımam sıfır yok.
Hadi hadi.
Oha. Oha.
La <laughs> bir vurdum.
Yavaşla yavaş.
Esat vur. Ha, bye bye.
Gidiyor mu?
Esat gel biz kapışalım kanka, boş ver sen onu ya.
<laughs> Sağ ol Esat.
Hadi gel gel. Hadi. Hadi hadi. Samet.
<laughs> Git lan.
Lan gitme lan.
Lan.
Gitme dur.
Lan.
Kanka kurt kurtaracağım Samet.
Lan. Lan. Yardım et.
Lan sen kimsin ki ona yardım ediyorsun lan?
Lan oha.
Lan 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 Esat ben de patlayacağım.
<laughs> Bırak.
Lan Allah kahretsin ya. <laughs> Lan oğlum ya.
Lan oğlum ya.
Esat sen niye yardım ediyorsun ki ona abi?
Kanki ya. Oğlum biraz oyunda kalsın diye yaptı
Ya.
Bak senin yüzünden öldük.
ya. Ya.
Come on.
İyiydi iyiydi güzeldi.
Abi resmen böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok ya.
Ulan Samet sana acımadım ama Esat acıdı bak.
Ben de hemen
Ulan.
fırsattan istifade Oğuz'a vurdum ben de hemen.
Abi böyle bir şey. Oğuz nasıl geldi var ya, bir koydu arabaya.
Aynen he. Oğuz'a dikkat edin. Oğuz'un araba dehşeti azam.
Ay, çok sert vuruyor ya. <clears throat>
Oh pembiş pembiş arabamla. Oh. Of. Geliyor. <laughs> Bak orada bekliyor. Lan gel buraya. <laughs> Gel buraya. Tamam gelme gelme.
Oha! Oha!
Samet Esat sana acıdı mı? Acıdı. Ben kazandım oğlum.
Ah ah.
Ben kazandım.
<laughs>
Buraya bak.
Benim araba.
Görüntü işte iç açıcı değildi.
Abi hiçbir şey olmuyor ya. Ta nereden vurdum? Kapımı kapatayım da ya şunu.
Oğuz'un arabası gitmiyor ya.
Gitmiyor ya. Ah ah.
Lan oğlum harakiri yapmayın lan bana. Gel lan buraya fıstık.
Samet yavaş uçacağız Samet.
<laughs> Aynen ben de onu fark ettim.
Aa, fırsat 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 fırsat. Lan Samet dursana oğlum. Lan gitmedi lan.
Aa var ya. Abi benim araç buraya takıldı. E, buradan da düşersem artık. <laughs> İnsaf.
Ah, al bebeğim.
Heh, şöyle çıkayım da.
Oh.
Çamur ha buralar hep.
Oh.
Lan ben gideceğim. Gördüm de boş gitti. Çok iyi oldu ya.
<laughs> Boş gitti boş. Lan durun.
Dur dur diyor ya. Ne duracağım oğlum?
Ben kimsin lan sana duruyorum.
Hayır.
Esat.
Hı.
Hayır. <laughs>
Kaplumbağa <laughs> paramparça oldu.
Oğlum hakikaten kaplumbağayım ha. Ninja World.
Of.
Heh.
Samet dua et hızlı alamadın ha.
<laughs> Oley. Oley. Sambo yapıyor. Oley. Esat dur ne yapıyor?
Oha ikimiz de şuradan uçtuğunu görüyorum. Genelde bizi uçurur.
Git lan.
Allah! Eyvallah Yusuf.
<laughs> Kanka.
Kanka yardım et kanka.
O
Esat yardım et kanka.
Kanka kanka. Abi zor tutundum, yemin ederim zor tutundum.
ya abi böyle bir şey olamaz. Yemin ediyorum böyle bir şey olamaz ya.
Oğlum sen beni kurtaracaksın. Beni diyeceksin zaten.
Kanka a- kanka itmedim ben arkadan Samet'e gömeyim dedim ki ben gittim. <laughs>
Abi yok.
Fake atarım. Böyle de fake atarım.
Abi böyle bir şey yok.
<laughs>
Böyle bir bal olamaz ya. Yemin ediyorum böyle bir şey olamaz ya.
Pembenin gücü adına. Pembenin gücü adına.
Eşek balı var adamda.
Oğlum dedim size pembenin gücü ayrıdır. Pem ya bu pembe ayrıdır.
Arkadaş ya.
Pembe güç kadar.
Lan yürü git.
<laughs> Pembe gücü.
İkidir üçtür kurtarıyorsun kendini.
Pembiş gücü. Bakayım hadi. Hadi bu sefer. üç olan kazanıyor değil mi?
Aynen.
Hadi bakalım. Ben iki. Sumo iki. Bak her şey iki. Bak ikideyiz. Nın diye bağırıyor. Bura yanlış. Mahmut üç. Allah kahretsin arkadan geldi.
Ne vurdum ha. Oğuz ne yapıyorsun kanka? Ayıp ediyorsun. Ayıp ediyorsun kanka. Oh.
Lan dur. Ya.
Oha oha Samet oha.
Bakayım arabana. Altıda. Allah! <laughs> Abi zili çağırmış gibi.
Bakayım sen. Oha.
Esas seninkisi go kart arabası gibi.
Oğuz kanka. Lan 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 lan. Lan hayır hayır hayır.
Bak adam uçurmaya gidiyor. Ben beni bırak bana ya. Adam taktı bana.
Oğlum sen düşmeden olmaz bu iş.
Gel buraya Samet.
Gel buraya.
Oha.
Oh!
Lan Samet düşme lan düşme oğlum lan tut beni lan tut. Eyvallah. Lan patladım be.
Abi böyle bir şey olamaz.
Ulan Samet beni tutacaktın lan.
Abi bir vurdum ikisi birden gitti ya böyle bir şey yok.
Lan büyük final var değil mi şu an?
Aynen abi.
Öh, insafsız.
Çok iyi oldu.
Ne vurdu be? İkimizi birden attı.
Ulan arabası iyi olan benim oynayamıyorum lan. Tövbe tövbe.
O, küçük müçük ama Esad'a bak.
Kanka işte boy değil işlev önemli.
Aynen arabalar zaten. Motor gücün bayağı kuvvetliymiş Esad.
Tabii kanka. Aynen.
Hadi bakalım şimdi görüşeceğiz.
O zaman hazırlanın gençler.
Hadi kornaya basayım da şöyle.
Çünkü ben artık acımayacağım sizlere.
Oo.
Uuu.
Dünden beri acıyordum. Şimdi artık
Oha.
Lan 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 oğlum lan lan lan.
Lan Samet gidiyor, şunu it lan Samet.
Abi onu ittiyse bir şey olacak.
Abi ikidir var ya, ikidir son saniye kurtarıyoruz.
Olur olur. Oğlum adam senin rakibin, sen onu itmek yerine beni itiyorsun.
Oğlum sen gözüme, sen de benim gözüme çok büyük geliyorsun Oğuz, biliyor musun şu an?
Oğuz kanka. Lan ittirmeyin lan. Lan ittirmeyin lan. Lan kurtulamıyorum oğlum. Lan, lan. Aha. Lan Oğuz kanka.
Hain ya.
<laughs> Ne oldu lan? Ha, ne oldu?
Esad'ı ittir. Esad'ı ittir. Esad'ı ittir. O şey oluyor.
İtmedi abi, itmedi. Ben kamerayı ters çevirdim kanka.
He.
Gaza basayım derken geriye bastım ya. Of ya.
Fata.
Lan Samet sen göreceksin oğlum, acımayacağımı söylediydim.
Oo, Oğuz Reis.
Göreceksin.
Oğuz Reis.
Geri dönüş backdoor yapacağım şey. E, comeback
Comeback.
Vektör. Comeback.
<laughs>
backdoor yapıyorum. <laughs> Arka kapı.
Abi şu kamera dönünce şeyin şaşırıyorsun ya, gazı ve geri.
Abi ben de şaşırıyorum çok fazla ya.
Abi, uf.
Aynen.
Gel bakalım Samet Bey.
Geliyorum, bekle bakalım.
Oğlum aracım büyük diye bana dalmayın lan ikiniz. Yemin ediyorum suya atlarım ha.
Biz de onu istiyoruz. <laughs>
Bize uyar.
Korna bile dandik ya.
Lan ne yapıyorsun Samet?
<laughs> Ya dur.
Oha Oğuz!
<laughs> Çok güzel.
Oğuz o neydi lan öyle?
Kanka Samet'e vurup uçuracaktım direkt. Sağ olsun senin araba
Rampa, rampa şey görüyor ya kanka.
rampa etkisi yarattı.
Gel dön buraya.
Oğuz ama efsane gittin ha.
Samet.
Gördüm onu. Esat'cığım sen de pes et. Direnme. Gel buraya gel.
Sen gel oğlum buraya.
Ah. Bak bak. Aynen.
Aklını alacağım Samet.
Tek elle oynuyorum ha şu an. Bak. Esat'cığım tek elle oynuyorum. O derece yani.
Öyle mi Sametciğim? Al.
Rahatım.
Al sana tek gel Samet. Al Sametciğim, bendeki daha net gözüküyor.
<laughs>
Al Sametciğim.
Ver Esat'cığım. Basma la korna. Gel buraya gel. Kaçamazsın. Rıtın tırırın tırırın. Git. Abi. Lan yanlış gidiyordum ha.
Ha.
Bence Esat kazanacak ya.
Herhalde kanka.
Aa patinaj çekiyor Esat.
Hop gitti. Ah gitmedi be.
Oha.
Lan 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 lan.
Hadi güle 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 güle.
Ya abi of.
Ya.
Ya Esat ya.
İşte bu be. İşte bu. İşte maç winner.
Of.
Pembenin gücü.
Oğlum bu çocuk da ya lag oluyor ya gaz yerine frene basacağına gaza basıyor.
Ya kanka.
Oh, on altı bin dokuz yüz. Oh.
Yok abi ya.
Oh.
Ya böyle bir şey yok ya. Yemin ederim böyle bir şey.
Sağ olun, sağ olun. Çok iyi.
Pembeli kazandı.
Oh. Like atın. Like atın.
Lan at, atmayın arkadaşlar.
<laughs> Like atın.
Lütfen bu video, video dislike istiyoruz.
Like atın. Hayır.
Teşekkürler.
<laughs> Tabii ki şaka bunlar arkadaşlar. Like atın.
Herhalde şaka canım, şaka yapıyorum.
Her şakada bir gerçek. <laughs>
Hayır.
İyice, iyice ortalığı karıştırdım.
İyiydi ya, güzeldi vallahi. Elinize sağlık. Çok güzel video oldu arkadaşlar.
Demek kardeşim gerçekten bu videoya sağlam bir like bekliyoruz.
Aynen öyle.
Samet'in son anda geri dönüşü F S O neydi?
Ef
Efsune.
F S O neydi?
efsaneydi. Efsaneydi. Pembenin gücü vardı burada.
Aynen.
Ben onu hissettim, biliyor musunuz?
Ben de hissettim kanka. Ben de
Parayı da cebe attın Samet'ciğim. Birlikte bir şeyler yeriz inşallah.
Oh. Ismarlayayım şuradan size bir tane mermi. <laughs> G T A'da.
mermi. <laughs>
Mermi mi yiyeceğim ulan?
Neyse arkadaşlar.
<laughs> Mermi kim?
Videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.